Evet, GHIC dediğimiz İngiltere'de yaşayan İngiliz vatandaşların bir sağlık kartı vardır. Yurt dışına giderken tatile gideceksiniz. Bu Türkiye'yi kapsamıyor ama Avrupa Birliği içerisinde bir yerlere gidecekseniz ya da gidiyorsanız bunu elinizde olunmasında büyük bir fayda var. Türkiye'ye gelirken özel sağlık sigortanız olacak ya da ne bileyim Türkiye'de vatandaşıysanız işler biraz daha kolay. Hele sağlık sigortanız, şeyiniz, Bağkur, makur bir şeyleriniz varsa daha şey olabiliyor. Neyse, sonuç olarak şunu söyleyelim size. Yapılan şey şu. Bu kartla herhangi bir şekilde Avrupa Birliği içerisinde acil, ama bakın bu tatil sigortası değil, sağlık sigortası, yani tatilde hastalandınız bundan yararlanabilirsiniz değil. Acil çok ciddi sorunlarda ya da İngiltere'ye dönmenizde bazı şeylerde yararlı olabilecek. Biraz karışık ama olmasında fayda var. Olsun yani elinizde böyle bir şey. Eğer Türkiye dışında Avrupa Birliği'nde bir yere tatile gidiyorsanız mutlaka bu NHS kartını alın. NHS sağlık kartı Avrupa'da ve dünyanın bazı ülkelerinde, Avrupa Birliği'nde ve dünyanın bazı ülkelerinde size yardımcı olur. Alın, başvurun. Yani elinizde olmasında olmamasından daha büyük fayda yoktur. Doğru mu? Elinizde olması iyidir. Doğru mu konuştum? <laughs> Neyse. Benim sağlık kartına ihtiyacım var galiba. Neyse, yani Türkiye'ye gelirken çok ihtiyacınız yok ama başka ülkelere gidiyorsanız bu linki de koyacağım tepeye ya da şeye, hashtagların olduğu yere. Oradan alabilirsiniz. Görün, bakın ya da sadece GHIC yazın. Oradan da bulabilirsiniz ve rahat rahat işlerinizi görebilirsiniz. Haberiniz olsun. Sağlık önemli. Kazara yurt dışında, yani İngiltere'nin dışında bir sorunla karşılaşırsanız kim bilir belki yardımcı olabilecek bir şeye imza atmış olursunuz. Sizi binlerce pound'dan ya kurtarabilir ya da ne bileyim en azından sizi güvenli bir şekilde bir yerlere ulaştırabilir. Çok seviliyorsunuz ya. Niye bu kadar çok seviliyorsunuz bir türlü anlamıyorum işte. Bir anlasam çare bulacağım. Neye çare bulacağım? Sizi sevmeme mi? Yok ya. Sizi sevmeye devam ederiz gene. Sevin. Vallahi sevmek güzel bir şeydir. Ama gidin bir ağaç dikin. Mesela şimdi biraz para harcayın. İzmir'de bir ağaç diktirin. 10 tane zeytin ağacı, sakız ağacı. Bulun bir şeyler. Yanlış mıyım? Ya bazılarına inat. Ağaç dikmek çok güzel bir şey. Verimli bir şey. Size huzur verir. Hele hele kendiniz gidip dikebiliyorsanız öpüldünüz. Gene muhteşemsiniz. Her zamanki gibi.